Mistik Suçları Araştırma Bürosu'nun en iyi dedektiflerinden birisiniz. Şu anda bizim dünyamızla paralel bir evren arasındaki bir geçidin açıldığı küçük bir kasabaya gidiyorsunuz. Bu tuhaf güzergah da ne? Normal otoyol nerede ki? Ah, yarasalar. Eminim bu yolda karşılaşacağım en korkutucu şey siz olmayacaksınız. Uf! Çok yakından geçti. Şehre gitmek için neden böyle berbat bir yolda araç sürüyorum ki? Gizem! Beni duyuyor musun? Tabii ki duymuyorsun. Çünkü sinyal yok. Böyle yerler için alışıldık bir durum. Artık yapayalnızım. Harika. Sadece ikimiz kaldık dostum. Hmm, bir refakatçim var. Tüyler ürpertici. Nihayet normal bir yol. Hayret bir şey. O ehliyeti sana parayla mı verdiler? İşte şehre geldim. Umarım burada uzun bir süre kalmam. Hey! Beni duyan var mı? Yardım etmeye geldim. Hiç ses yok. Umarım çok geç kalmamışımdır. O da ne? Turuncu bir top mu? Sahiden mi? Tüm o ruhlar ve hayaletler nereye gitti? Heh, işte buradasınız.
Oh, bu çok fazla. Buna hazırlıklı değilim. Hayır, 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 hayır. Rahatsız ettiğim için kusura bakmayın arkadaşlar. Oh, sonunda bitti. Eyvah, acele etmeliyim. Ah hayır. Bir hayalet için bile fazla korkutucusunuz. Ah, sanırım geçit bu. Onu kapatmak için büyülü sözler söyleyip sihir yapacağımı falan mı sandınız? Niye ki? Bu iş için güvenilir dostumu kullanacağım. Dinamit. Biraz hızlansam iyi olacak. Hadi, hadi, hadi. Sen de nesin? Uzay deniz anası mı? Neyse, boş ver. Bye bye. Umarım bu gece kabus falan görmem. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.